Hepimiz Fırat'ın çocuklarıyız. Şu güzelliğe bakın. Dünyanın neresinde böyle bir güzellik var? Artık Anadolu'nun gençleriyle birlikte dünyanın gençleri gelecek yıl burada yarışacaklar. Fırat'ı dünyanın Fırat'ı yapacak mıyız? Bunu başaracak gücümüz var mı? Aşkımız var mı? Heyecanımız var mı? Ben bunun var olduğuna şu manzarada inanıyorum. Gençler burada. Gençlerin heyecanı burada. Hocalar burada. Anadolu burada. Anadolu Fırat'ta diyor. Hepimize beşinci Rumkale Su Sporları Festivali'ne hoş geldiniz. Başarılar diliyorum.
Spor şehri Gaziantep.